Aa, yakala yakala kız yakala amanın. İsmin neydi sen prenses?
Alya.
Efendim?
Alya.
Alya. Alya bak. Sana küçük küçük vereyim ben. Az biraz doyurucu bir şey vereyim, olur mu? Yeter mi o kadar? Yeter mi?
Hayır.
Aa, bırakıyorum. Bırakıyorum. Aa, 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 bıraktım. Aa, yedin mi o kadar dondurmayı? Aa. Alya sen ne yapıyorsun Alya? Bak. 1, 2, 3. Aha, yakala yakala yakala. Kız hoppa. Al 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 al, veriyorum al. Yeter mi o kadar? Aa, Alya yakala ya, Alya yakala, Alya yakala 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 yakala. Bak. Amanın. Abi bu prenses beni çok kandırıyor ama. Çilek olacak ve sade. Ve vanilya. Ah, çok güzel oldu, ben mi yesem? Ben mi yiyeyim? Bilmiyor musun? Al, veriyorum o zaman. Al bakalım. Al bakalım. Alya yakala, Alya yakala kız. Abo. Sen de tatlısın böyle, al bakalım. Al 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 al. Al al, sağ mı sol mu? Haydi bilirsen bedava. Aa, sol mu? Al al al. Yeter mi o kadar? Tamam, veriyorum abi. Haydi görüşürüz, afiyet olsun. Yeter mi o kadar Alya? Alya yeter mi? Al bakalım. Haydi görüşürüz. Bir çabuk ısır bakayım, tadı nasıl vanilya. Çabuk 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 ısır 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 ısır. Aa. Aa. İşte bak bak bak. Aa, sen çok kandırıcısın ama. Gel silelim dondurmayı. Al bakalım Alya. Merhabalar. Isır bakayım. Isır ısır ısır, tadı nasıl? Çabuk ama çabuk. Lütfen ama lütfen. Aa. Size ne verelim?
Ne aldım?
Valla.
Çok komikmiş değil mi?
Çok eğlendim.
Afiyet olsun abicim.